Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü avlak yerimiz yine geçen haftalarda gelmiş olduğum Kayadibi Mahallesi, Berdan Barajı Gölü'ndeyim. Bakalım bugün kısmetimizi burada deneyeceğiz. Neler karşımıza çıkacak ya da ne çıkmayacak bilmiyoruz. İlk olarak bir sallama attım. Üç kancalı. Solucan kullandım bunda. Genelde bu mevsimlerde bu merada solucandan levrek bile alabiliyorsunuz. Ağzı büyük takılabiliyor. Yine tabi sazanlar da olabiliyor burada. Limitlerin altında olan balıkları salacağız. Onun haricindekilere bakacağız arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler. Oltası suda olan herkese rastgele. Arkadaşlar kamera ekranında olmadığım anlarda iki tane balık aldım. Henüz daha yeni yeni vurmaya başladı. Evet, bir tane daha geliyor, gördünüz şu anda. Evet, atar atmaz direkt gömüyor arkadaşlar. Ben kadrajı şöyle koyayım. Şöyle göstereyim. Ekmekle av yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atar atmaz direktmen mantarı tunduruyor. Mera güzel. Çok verimli bir mera. Burası bu mevsimlerde zaten çok fazla da gelen giden olmuyor. Dolayısıyla burada avlanırken ailenizle burada piknik yapabilirsiniz. Arka taraf tamamen arazi. Hatta ileride aileler de var. Aileniz pikniğinizi yaparken siz de burada gönül rahatlığıyla av yapabilirsiniz. Rastgele. Arkadaşlar ben dediğim gibi ekmekle av yapmaktayım. Ben ekmeğin nasıl takıldığını da göstereceğim size değerli arkadaşlar. Zaten şöyle bir top halinde yapıyorum. Bu ekmeği ben sürekli ıslak tutuyorum arkadaşlar. Yumuşak kalmasını sağlıyorum. Tamamen hamurlaştırıyorum. Normal bildiğiniz bir ekmeği ikiye bölüyorum. Akabinde böyle bir top yapıp bu topu da sürekli yumuşak tutmaya gayret ediyorum. Elimi sürekli suya batırıyorum. Şöyle koyayım. Asıl bağladığımı da göstereyim ben size değerli arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu şekilde pek fazla yuvarlak yapmıyorum. Şu şekilde takıp yassılaştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu biraz büyük oldu tabii. Ben görmeniz açısından böyle büyük yaptım. Bu şekilde atalım. Nasibi bu şekildeymiş demek ki. Hemen önüme atıyorum. Çok fazla derin değil burası arkadaşlar. Dere yatağı olduğu için çok fazla derin değil burası. Ölçümümü yaptım spotterle. Ama avlanırken stoper kullanmıyorum, onu da söyleyeyim. Bakalım bu kez şansımız yaver gidecek mi? Ya da elimiz boş mu döneceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu an vuruyor. Gördünüz. Mantarı hemen tunduruyor atar atmaz. Dediğim gibi burası çok verimli bir mera. Burada gayet gönül rahatlığıyla av yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada at çek olduğu için ben biraz avlanacağım. Tekrar yine görüşürüz. Yine oltası olan, oltası suda olan herkese yine rastgele arkadaşlar.